Günaydınlar. Sabahın köründe uyandık. Kivi tarlasına gidiyoruz. Şu kediye bakar mısınız? Kocaman. <laughs> Omokoro Beach'e geldik. Gel gitler oldukça görüntü bu şekilde oluyor. Su geldiği zaman ama inanılmaz güzel bir görüntü var burada. Şu an sular gitmiş. Her yer böyle bataklık gibi gözüküyor. Şimdi biz burada bot bekliyoruz. Bizim ekip. Bot coming, let's go. Şu karşıdaki adaya gideceğiz. 8 saat boyunca orada kivi tarlasında çalışacağız.
Yeah, but I told you to go down and see Glenn when he was cleaning.
Kivi tarlasına gelirken bu aracı kullanıyoruz. Herkes şöyle arkaya biniyor. Çantalar falan. Evet, kivi tarlasında ne yapıyoruz? Nasıl çalışıyoruz burada? Ondan bahsedelim. Şimdi burada olgunlaşmak üzere olan kiviler var. Ve aralarında çok fazla ufak, tefek, küçük. Biz bunları koparıyoruz. Ve şekli güzel olmayanları koparıyoruz. Mesela şu elimde gördüğünüz kiviye benzer hiçbir şekli yok. Bunları koparmamız gerekiyor. Böyle yerlere atıyoruz. Yine aynı şekilde şöyle. Kivi ile hiçbir alakası yok. Ufak. Bunların hepsini koparıyoruz. Çünkü güzel olan kiviler mesela şu. Bunlara daha çok enerji gidecek ve ardından bunlar daha olgunlaşacak ve daha lezzetli, tatlı meyveler olacaklar. Gördüğünüz gibi. Bizim buradaki işimiz bu şekilde. Bu şekilde 8 saat çalışıyoruz. Sabah 8'de başladık. 10'a kadar çalıştık. 10'da 15 dakika mola verdik. Molanın ardından tekrar başladık. 12.30'a kadar yine çalıştık.
12.30 şu an saat. Mola verdik. Şimdi yarım saat mola hakkımız var. Yemek molası. Bunlar yerde çürüyüp gidiyor. Şimdi 1'e kadar moladayız. 1'den sonra tekrar başlıyoruz. 3'e kadar çalışıyoruz. 3'te tekrar mola yapıyoruz 15 dakika. Ardından 5'e kadar çalışıp mesaiyi bitiriyoruz ve gidiyoruz. Kivi tarlasında çalışmak bu şekilde. Şu an bu yaptığımız işlem Mart, Nisan'a kadar sürüyor. Ardından kiviler tamamen olgunlaşınca toplama işlemi başlıyor. Toplama sezonunda burası daha yoğun ve daha hızlı çalışılması gerekiyor. Biz şu an yavaş, sakin bir şekilde acele etmeden çalışıyoruz. Tadını çıkarıyoruz. Sakin bir şekilde. Keyif ala ala. Yani hiç kimse size hadi hızlı ol, hadi bitirmen lazım, hadi şunu geçmen lazım gibi şeyler söylemiyor. Ortam çok sakin. Kuş sesleri eşliğinde çalışıyoruz. Çok fazla düşünüyorsunuz burada. Yanınızdaki çok kişiyle konuşmuyorsunuz. Bazen konuşuyorsunuz, bazen denk gelmiyorsunuz. Kulaklığınızı takıp müzik de dinleyebilirsiniz. Podcast dinleyebilirsiniz. Şu an ben öyle yapıyorum ve bayağı keyif alıyorum. Zaman da hızlı geçiyor. Evet, şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya. Ne kadar kazanıyoruz? Burada 8 saatte 200 dolar kazanabiliyorsunuz. Yani bir günde 200 dolar. Yeni Zelanda doları. Yani 200 dolar gerçekten güzel bir rakam. 30 gün, bir ayda 30 gün çalışılsa 6000 dolar yapıyor. Ama 30 gün üst üste çalışmak biraz zor. Hem vücut yıpranıyor. Vücut git dinlen diyor artık. Ya da yağmur yağıyor. Yağmur yağınca maalesef kivi tarlalarında çalışamıyoruz. İş duruyor, aksıyor. Ama para gerçekten güzel. Güzel parası var tarlada çalışmanın. Atıyorum 30 gün çalıştınız bir ayda. 6000 dolar kazandınız. Neler yapabilirsiniz? Neler alabilirsiniz? Bizim aldığımız gibi 2000 dolar, 2000 dolara bulabilirsiniz. 3 tane araba. 3 tane iPhone 14 Pro Max alabilirsiniz.
Yani daha bir sürü şey. Neden? Buranın ekonomi gücü çok iyi, alım gücü inanılmaz iyi. Yani o kadar uzaktan geldik ama gerçekten paranın değerini hissediyoruz. Hem de fazlasıyla. Kimlerle çalışıyoruz? Fransızlar var, Şilililer var, Arjantinliler var, Hindistanlı çok fazla, Çinli var. Genelde Avrupa'dan gelenler Kiwi'de çok fazla çalışmıyorlar. 1-2 hafta çalışıp 1-2 ay geziyorlar. Burayı keşfediyorlar. Bizim gibi Filipin'den, Tayland'dan, Endonezya'dan gelenler ise, Şili'den, Arjantin'den gelenler ise daha çok parayı düşünüyor maalesef. Daha fazla para kazanayım derdindeler. Yani bakalım, belki biz de keşfedecek duruma geliriz. Buraları keşfeder gezeriz. O zaman görüşürüz. Nasıl kanka, özlemiş misin?
Yok ya.
Özlemedin mi?
Şey daha iyi. Midye.
<laughs>
Burası piknikte güzel olur.
Şunların tatlılığına bakar mısın kanka? Bal bunlar, bal bal. Gerçi daha tadına bakmadık ama. Mesai bitti. Şimdi bot geliyor, bota bineceğiz. Karşı tarafa geçeceğiz. Evet, ırgatlar mesai bitirdi. Eve dönüş yapıyoruz. Burada da balık tutanlar.